Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısı Buğrahan Bey ile masa başında bir araya geldik. Siz de bizimle stüdyoda bir araya gelmek isterseniz ekrandaki adrese sesleniyorsunuz. Biz de gereğini yapıyoruz biliyorsunuz. Buğrahan Bey tekrar merhaba.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
112 personeliyim ben.
Aa, Allah kolaylık versin. Ne kadar güzel.
Teşekkür ederim, sağ olun. Çalışıyoruz, eşim var, çocuğum var bir de.
Allah bağışlasın.
Yaşamaya çalışıyoruz İstanbul'da.
Çok güzel. Çocuğunuz kaç yaşında?
11 aylık henüz.
11 aylık.
Evet.
Ay maşallah ona. Çok güzel.
Sağ olun.
Eşiniz ne iş yapıyor?
O çalışmıyor şu an. O da özel bir hastanede çalışıyordu.
Çalışmıyor.
Artık çalışmıyor.
Eşim çocukla ilgileniyor bir süreliğine diye tahmin ediyoruz.
Evet, çocukla ilgileniyor. Yani muhtemelen devam etmeyecek ya.
Etmiyoruz.
Çünkü çocuk daha önemli. Yani çocuğun gelişimini sağlaması bizim için daha önemli.
Evet.
O yüzden
Evet, bu da bir bakış açısı. Doğru söylüyorsunuz. Bakalım nasıl yaşanacak görülecek tabii ki.
annesine büyümesi gerekli yani. Öyle.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Yani iyi aslında babam çok bulmaca çözmeyi severdi. Onun yanında baka baka hep böyle bulmaca sevgim de o yönüne gelmiştir.
Ya
Kelimelerle de aram o yönde biraz daha iyidir yani.
çok güzel. Peki heyecanınız biraz daha yatışmış gibi.
Olabilir. E işte.
İşte soruyu gelince geri gelir.
Bakalım.
Ufak ufak başlayalım mı? Yolda toparlarız.
Olur, başlayalım.
Baktınız çok strese giriyorsunuz.
İnşallah bakalım.
Hemen çözeriz onu.
Bir nefes alırız.
Aynen. Ben buradayım, merak etmeyin.
Tamam.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. İhtirasla direnme. Çok basit düşünün.
Çok basit. Biraz direnme.
Evet Buğrahan Bey. İhtirasla diren, ısrarla direnme gibi düşünün. Yani ne kadar nokta noktasın ya.
Harf alayım.
Alın, harf alın.
İnat.
İnat doğru cevap. Efendim ikinci dört harfli kelimemizin sorusuna bakıyoruz. Bakalım nasıl sormuşuz. Fransızca kökenli kortej sözünün karşılığı.
Yürüyüş gibi, kortej yürüyüşü olur ama
Evet evet, ona bir şey derler.
adım
Hayır hayır. Böyle kortej, ellerinde bazen bir şeyler olur.
Fener alayı gibi, kortej, fener gibi alay.
Ne? Hayır, diğeri ne? Evet efendim, alay doğru cevap.
Alay.
Beş harflilerdeyiz. İsim soylu bir sözcük soruyoruz. Tek kelime. Bakalım nasıl gerçekleşecek. Gelsin. Üçgen tılsım. Biliyorsunuz.
Biliyorum. <laughs> Harf alayım.
Bu Allah Allah.
Yok. Muska. Muska.
Muska doğru cevap.
Sanırım heyecandan.
Bildirecektik size. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var yine. Gelsin soru. Sağlık, güzellik gibi amaçlarla banyosu yapılan, içine batılır durumdaki toprak.
Kil, dil,
Daha basit düşünün efendim. Toprağın çamur doğru cevap.
çamur.
Altı harflilerdeyiz. İngilizceden dilimize geçmiş, kalmış, o öyle de duran bir kelime soruyoruz. Gelsin bakalım. Yolculuk şoku.
Jetlag.
Jetlag doğru cevap. Yine altı harfli yapım eki almış bir sözcük soruyoruz. Soralım hadi, soruyoruz dedim. Ayrılmayan, dağılmayan, bölünmeyen, kuvvet doğuracak halde olan bütün.
Yekpare gibi mi sığmıyor?
Daha basit düşünün efendim.
Bütün
Ayrılmayan, dağılmayan, bölünmeyen, kuvvet doğuracak halde olan bütün.
kuvvet doğuracak halde olan
Evet. Yani şöyle düşünün. Yani bir toplum nokta nokta olursa onu hiçbir şey dağıtamaz.
birlik, birlik, beraberlik, birlik.
Birlik doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Eski ama bilinen bir tabir. Buyurun. Topluluktan, toplumdan kaçmış olan anlamında bir sıfat.
Topluluktan, toplumdan kaçmış olan, soyutlanmış gibi. Ama eski bir kelime değil mi? Eski bir sıfat.
Evet. Yenisini söylediniz mi? Fısırdadınız, duyamadım ben.
Soyutlanmış gibi değil.
Yok yok, öyle değil. Yani öyle de o kelime değil.
Kelime değil. Harf alayım.
Harf verdik. Ü. Arapça kökenli yanılmıyorsam evet.
Topluluktan kaçmış olan.
Yani topluluktan, toplumdan kaçmış olan ne yapmış olur? Böyle bir,
Gitmiş, çekilmiş.
böyle gitmiş artık, kimseyle görüşmüyor artık. Ne o?
Yok. Yani
İnzivaya çekilmiş. Yani
gelmeyecek. Harf alayım bir tane daha.
harf aldık. Sürede gidiyor bu arada.
Aynen.
Evet. Alın alın, harf alın.
Harf alayım, çıkmayacak gibi.
Aldık, bir harf daha aldık. He?
Abi.
İnzivaya çekilmiş.
Abi. Abi. Gürz abi. Güz abi.
Yok.
Yok, harf alayım.
Harf alacağız. Aldık. Harf aldık. Evet.
Muazabi gibi.
Hayır efendim. İnzivaya çekilmiş olan demek ki he?
Harf deneyeceğim artık. Müezziva.
Değil.
Muazziva.
Değil.
Müa.
Sessiz mi gelse Ü'den sonra?
Müz. Müziva. Müzeva.
Ay, beyefendi Z'den önce bir sessiz harf daha koyun.
Müzeva. Müz.
Değil. Değiştirin.
Müz.
Başka harf. Hemen.
Mül. Müt.
Değil. Geri.
Mük. Geri.
Heh.
Münzeva.
Ne?
Münzeva.
Son harfi değiştirin.
Münzevi.
Münzevi doğru cevap. Münzevi bildiğiniz bir kelime, duyduğunuz bir kelime değil.
Yok.
İlk defa duyuyorsunuz.
Hiç değil. İlk defa duyuyorum.
Gerçekten mi? Harika. O zaman altın bileziktir Buğrahan Bey.
İyi kurtardık.
Buradan eliniz boş gitmiyorsunuz diye düşünebiliriz.
Sanırım öyle olacak. Aynen.
Efendim yarışmanın ortasındayız. 3100 puanımız var. Güzel bir puan. Ama 1 dakika 15 saniye süremiz var. Olacak iş değil. Aa, çok kötü. Hiç olacak iş değil.
Süreyi biraz toparlamam lazım.
Evet, hızlanmamız gerekecek. Artık basacağız. Harfle basacağız. Harfsiz basacağız.
İçeride bekleyeceğiz.
Bir şeyler yapacağız. Bakayım.
Bunda mesela laps diye basın. Bilirsiniz bunu.
Hadi bakalım.
Beni de rezil etmeyin. Bakın size güveniyorum Buğrahan Bey. Gelsin soru. İki kelime. Adını dişisinin erkeğini öldürüp yemesinden alan zehirli bir eklem bacaklı.
Karadul.
Karadul doğru cevap. Yani biliyoruz da konuşuyoruz Buğrahan Bey. Rica edeceğim. Efendim 8 harflerdeyiz. Yine iki kelimeden oluşan bir söz dizisi var. Efendim bakalım. Kardeşi olmayan kişiler için kullanılan bir söz dizisi.
Tek evlat.
Ne?
Tek evlat. Tek çocuk.
Evlatı tek çocuk doğru cevap. Yine bir birleşik kelime, yine 8 harfli. Yapıştıralım soruyu. Argo'da blöf anlamında kullanılan tabir.
Blöf.
Argo'da ama. Blöf. Hadi be, bu nokta nokta atıyor.
Numaradan gibi blöf.
Değil değil.
Harf alayım. Riske girmeyeyim.
Harf aldık, harf aldık. S. Boş bu, boş. Mesela nasıl iftira?
Evet. Kuru.
Heh.
Kuru iftira. Kuru sıkı. Kuru sıkı.
Kuru sıkı doğru cevap.
Çok kuru.
9 harflerdeyiz Buğrahan Bey. Tek kelime ve mastarla bitiyor aradığımız cevap. Gelsin soru. Buğdaygiller ve sebze tohumları için yeşillenip fide vermek anlamında bir söz.
Yeşermek.
Ney? Hayır efendim, ilkokulda falan bize yaptırırlardı.
Yeşermek mi? Filizlenmek değil.
Değil efendim, değil. Böyle pamuğa şey yapardık, yeşillenip fide verirdi. Ona bilmem ne denirdi. <laughs> İşte hayır, filizlenmek değil.
Filizlenmek değil, yeşermek değil.
Yeşillenip fide veriyor.
Dallanmak gibi işte.
Değil.
Bir de vermek.
Yeşilliği bol olan yer neresi?
Karadeniz. <laughs> Orman.
Gibi. Ama daha böyle yeşil. Aa, yemyeşil falan.
Hayır.
Futbol sahalarında çok olur.
Çimlenmek.
Ne?
Çimlenmek.
Çimlenmek doğru cevap. Efendim 9 harflerdeyiz. Yine iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Canlılar aleminden bir soru.
Hadi bakalım.
Gelsin. Bilimsel adı estivasyon olan çöl kirpisi gibi kurak iklimlerde yaşayan canlıların olumsuz şartlardan korunmak için girdiği durgunluk dönemi.
Kış uykusu. Kış uykusu değil.
Değil.
Uyku.
Çöl kirpisi ya bu. Orada kış mı var Buğrahan Bey?
Değil tabii, yok tabii de.
Heh, ne var orada?
Toz, kum fırtınaları var. Olabilir.
Tövbeler olsun. Şimdi kış yok, ne var yani?
Çölde yaz uykusu.
Heh, evet.
Yaz uykusu.
Yaz uykusu doğru cevap.
Uyku var ama.
Efendim 10 harflere geçtik ve artık yalnız başınızdasınız.
Hadi bakalım.
Buradan sonra benim iteklemem olmayacak. Efendim tek kelime bir zarf. Zarf soru. Yine editör bizi zarflamaya karar verdi. Gelsin soru. Mecazen ayrıntılı bir biçimde düşünmeden, olacakları dikkate almadan anlamında kullanılan bir söz.
Ayrıntılı bir biçimde düşünmeden olacak. Harf alayım.
Harf aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Laba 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 P ile Z geldi.
Ayrıntılı bir biçimde düşünmeden, olacakları dikkate almadan.
Evet. Ayrıntılı biçimde düşünmek aynı zamanda nedir? Böyle bir
Düşünmek, detaylandırmak. Ayrıntılı bir biçimde düşünmeden,
<clears throat> Kayağının şarkısı var. Yine <laughs> sevgili izleyenler aklıma gelen ama
üstünkörü gibi.
değil. Buğrahan Bey gidiyor ve gitti. Hesapsızca olacaktı.
Evet, olmadı.
Gerçekten hiç beklemediğimiz yerde, yani dananın kuyruğunun kopacağı yerde üzgün alkışı yedik.
Olmadı.
Büyük geçmiş olsun ama 6300 puanla bitmeyecek. Bir sorumuz daha var. 7300 bizi hafta finaline taşıyabilir. Arkanızdaki 3 yarışmacının başına neler geleceğini bilmiyoruz.
İnşallah ama
Böyle şeyler yaşanabilir.
evet.
Efendim son 10 harfli cevabımız iki kelimeden oluşuyor ve mastarla bitiyor.
Kelime.
Kalıplaşmış bir tabir. Çok da duyduğumuz, çok da rastladığımız bir tabir. Gelsin sorusu. Mecazen dadanmak anlamına gelen söz dizisi.
Dadanma.
Evet.
Harf alayım.
Harf aldık.
Süre bitsin.
Evet, aldık.
Abone olmak.
Abone olmak doğru cevap. Size helal olsun. Gerçekten hiç benim ipucuma ihtiyaç duymadan abone olmayı bildiniz. 7200 puan aldınız. Sizi çok mutlu etmedi biliyorum ama neler olacağını asla bilemiyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel yarıştınız aslında. Bir yerde ayağımız kaydı. Bakalım neler yaşanacak. Hanımlar, beyler, Buğrahan Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.